Arkadaşlar herkese merhaba. Çılgın Halo YouTube kanalına hoş geldiniz. Daha önce Turbo 480 traktör ile taşlı tarlada pulluk sürüm yapmıştık hatırlıyorsanız. Ve bu tarla 50 yıldan beri ekilmemişti. Bu tarla atamalıydı ve ilk defa bir zorlu sürümden sonrası Zeynel Ağa arpa cinsini bu tarlamıza ektik. 50 seneden itibaren ekilmeyen tarlanın verdiği mahsul değeri videoda gördüğünüz gibidir arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim, 50 seneden beri ekilmeyen bir tarla için bana kalırsa yani güzü fena da değil yani. Arpa tohumum geçen yılki tarlamdan bozkırdan ayırdığım arpa tohumum. Cinsi de dediğim gibi Zeynel Ağa'dı. Bakalım hassas zamanı nasıl mahsul verecek. Yani şu anda tarladaki mahsulün durumu bu. Buraya 10 gün önce bir üre gübresi atılımı yapıldı. İlerleyen süreçlerde ne olur ne çıkar bilinmez. Ama arpanın durumu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir yakın merci de alırsak çatmış yani bayağı. Buranın yeri 3,5 dönüm mü? 3 ile 4 dönüm arası bir yer. Yani fena değil. Bir tahmine buradan 2 ton gelir galiba arpa. Buraya bir de bu kır alan bölgesi. Sulak olmayan yer. Su durumu olsa da sulayabilsek güzel olurdu aslında da. Neyse arkadaşlar. Mahsulün durumu, Zeynel Ağa'nın durumu bu. Yani sıfır tohum değil. Geçen sene hasat ettiğim mahsulden tohum ayırdım Zeynel Ağa'nın. Ondan ekim yaptım. İlaçlamalar atılacak. Yaprak gübreleri atılacak. Ondan sonra süreçte de yine ara ara videolar atarız. Bir de işler geldiği zaman, biçerler geldiği zaman da bir videolar atarız. Biçim zamanı, hasat zamanı. Evet arkadaşlar, tarlanın durumu şu anda bu şekilde. Şöyle baktığınız, uzaktan bakıldığı zaman halı saha gibi görünüyor. Evet. Ağır ağır ben bir şöyle ağır ağır bir gösterelim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ekiniz bereketli olsun. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler. Çılgın Halo YouTube kanalına abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Kazancınız bereketli olsun. Herkese selametle iyi günler.